Vaskülit tanısı nasıl konulur? Vaskülit tanısı konulabilmesi için fiziksel muayene ve laboratuvar testlerinin birlikte yapılması gerekir. Yapılan en yaygın testler biyopsi ve anjiyografidir. Biyopsi ile mikroskop altında incelenmek üzere vaskülitin bulunduğundan şüphelenilen alandan cerrahi olarak bir parça alınır. Laboratuvar ortamında bu parça incelenerek hastalık hakkında fikir edinilir. Kan damarlarındaki anormallikleri aramak için ise anjiyografi yapılır. X-ray ışınları ile damarlar görüntülenerek hastalığın tanısının konulması amaçlanır. Ayrıca tam kan sayım testleri de yapılarak sonuçların değerlendirilmesi de gerekir. Etkilenen damar türüne göre doktorlar vaskülitin türünü teşhis ederler. Küçük damarları etkileyen vaskülitleri bulmak için deri ve böbreklere biyopsi uygulanır. Orta büyüklükteki damarlarda teşhis yapmak amacıyla deri, sinir ve beyinde biyopsi uygulanır. Bununla birlikte anjiyografi de uygulanabilir. Dev hücreli arteritin tespiti için ise genellikle kafa derisinden alınan biyopsinin incelenmesi gerekir. Böylece hastalığın türü tespit edilir. Vaskülit tedavi yöntemleri nelerdir? Vaskülitin tedavisinin yapılabilmesi için öncelikli olarak türünün doğru olarak teşhis edilmesi gerekir. Ancak bu şekilde etkili bir tedavi yöntemi uygulamak mümkün olur. Steroidler, vaskülitin birçok türünün tedavisi için önemli yer tutar. Tedavinin uzunluğu ve dozu hastalığın hangi düzeyde olduğu ve türüyle ilgilidir. Bu ilaçlar iltihabın azaltılmasına yardımcı olur ancak uzun süreli kullanımda yan etkilerinin olma olasılığı yüksektir. Bazı durumlarda ise bağışıklık baskılayıcı ilaçlarla da tedavi yürütülebilir. Buna steroid tutumlu tedavi de denilir. Siklofosfamid bu ilaçlar arasında en yaygın ve güçlü olanıdır. En ciddi vaskülit türlerinin tedavisinde bu tür ilaçlardan faydalanılır. Çok ciddi olmayan vaskülit hastalıkları için ise yine dozu daha az olan bağışıklık baskılayıcı ilaçlar ile tedavi mümkündür. Şiddetli vaskülitin verdiği hasarlar ise bazı durumlarda yalnızca cerrahi müdahale ile düzeltilebilir. Bu operasyonların en yaygınları arasında bypass greftleme vardır. Yöntemin amacı tıkanan kan damarının etrafından kan akışının sağlanmasını içerir. Hastalığın nerede olduğuyla ilgili olarak sinüs cerrahisi veya böbrek nakli de uygulanan cerrahi yöntemler arasındadır. Eğer siz de vaskülit türlerinden herhangi birinin belirtilerini gösteriyorsanız en kısa süre içerisinde muayene olarak tedavinize başlayabilirsiniz. Böylece hastalığınızı daha geniş alanları etkilemeden tedavi ettirebilir ve sağlıklı bir yaşam sürebilirsiniz. Sağlıklı bir yaşam için, bizi takipte kalın.